Merhaba, kusura bakma tekrardan. Bilmediğim bir yeri bulması çok zor oluyor. Ama bildiğim bir şey buldum, merak etme. Özel soslu bir köfte. Her yerde aynı. Bunca zamandır yememiştim. Yiyememiştim daha doğrusu. Ama tanıdık bir şey görünce sanki bilindik bir anı yeniden yaşıyormuş gibi oluyorsun. Ve hemen onu eline alıp tutmaya çalışıyorsun. Yenilik insana yüklenince anlam olarak bu geçmişten farklı bir şey olmuyor. Nefret etsen de, hiç önemsemesen de. İnsanın yeniyi yaşama gibi bir durumu yok bence. Bir hayat var sadece. İstenilen şeyler bir olduğu sürece sadece hadi demesi kalıyor. Yeniyi yaşama anca bu şekliyle mümkün. Gerisi arayış sadece. Ya da bekleyiş. Çoğu kimse bunu çok seviyor. Bazen kiminle konuşursan konuş, sadece birisiyle konuşmayı bekliyorsun mesela. Ama başkalarından, ondan duyacaklarını işitemediğin için konuşmuyorsun. Ve de konuşmadığın için beklediğin şeyleri de duyamıyorsun. Dedim ya, tüm her şey beklemek üzerine kurulu belki de. İnsanın çoğu şeyi kaçırışı da bundan. Dünyanın en saçma gerçeği. Elini uzatıyorsun ama uzattığını söylemiyorsun. Saçma yapan bu değil. Bu haldeyken elinin tutulmasını beklemek saçma hale kavuşturuyor. Sırf bu bekleyiş yüzünden kaç kere ıskaladık hatırlıyor musun? Halbuki kime ne, hadi deyip tutamadık. Peki neden şimdi hala gidemiyoruz?